Günaydın dostlar. Bugün dokuz Nisan iki bin yirmi iki saat yedi elli üç. Biz normalde altıda kalkmayı planlıyorduk ama yol bizi iyi yormuş. Ben bir de dün gece hasta oldum. İlk günden hasta oldum, o kötü oldu. Bir de hani mideden hasta oldum. E, gece en azından yirmi kere git gel git gel git gel yaptım ve su kaybettim. Şimdi kahvaltı yapıyoruz, çıkacağız birazdan on beş yirmi dakika. Ve bugün en çok yürüyeceğimiz günlerden biri de yirmi dokuz kilometre yürümeyi planladık. Kahvaltıda bu var. Ben kahve sevmiyorum da Natalya yapınca canım çekti. Bir de kahve var. Çok az ama içeceğim. Abi şimdi şu normal standart gaz başlığını bilirsiniz. Sonra kızda şöyle bir dönüştürücü var bakın. Böyle bir dönüştürücü var. Bunu buna takıyor ve direkt bu şişelere oluyor. Bu şişelere oluyor da ne demek biliyor musunuz? Bu mesela bir buçuk dolar. Ben normal böyle bir gaz almaya kalksam bu kaç gram? iki yüz otuz beş gram bir tüp almaya kalksam bugün daha pahalı. Ama buna takınca şu an bir buçuk dolar. Natalie de benim gibi ağzına kadar yemek aldı. Abi saat sekiz otuz beş. Biz bayağı geç kaldık. Kaldığımız yer burasıydı. Şöyle numarasını alta bırakacağım ama burada siz de görün. Manzara böyleydi. Şimdi buradan köyün içerisinden tepelere doğru yolculuğumuz başlıyor. Biz yola koyulduk. Ulan gerçekten çanta çok ağır. sekiz kırk sekizde yola çıktık. Bugün varmak istediğimiz yer Kharikola. Toplamda yirmi yedi kilometre. Yol yürümemiz lazım. Şimdi oh my god, muz düştü.
Please.
Where? Where it was?
Maybe you, I don't know. Direkt Lukla'ya uçakla uçmak tabii ki şöyle avantajı var. En az üç gün zaman kazanmış oluyorsunuz, belki dört gün. Ama oradan sonra da şöyle bir şey var. Şimdi base camp ya da tree pass yapacaksanız eğer, siz Katmandu'dan bin yüz metrelerden direkt üç bin dört yüz şey ya da Lukla'dan direkt o gün yürümeye başlarsanız daha yükseklere tırmanmaya başlıyorsunuz. Bu da sizin yüksek irtifaya alışma sürecinizi zorlaştırıyor. Bir anda yüksek irtifaya geliyorsunuz. Ama bizim gibi Salleri'den başlarsanız, biz ilk önce bin yüzden Katmandu'dan iki bin iki yüz Salleri'ye geldik ve buradan yavaş yavaş iki günde üç günde üç bin sekiz yüze çıkacağız. Yüksek irtifaya aslında alışmış olacağız. Evet, biraz iki üç gün geri kalacağız ama belki yüksek irtifaya direkt çıksaydık orada fazladan bir gün iki gün dinlenmek zorunda kalacaktık. Biz onu burada yürüyüş yapmak için değerlendirdik. Hem de uçak parasından yırttık. yüz seksen yedi dolar tek günlük. Water please. Water. Water. Up. Yeah. How much price?
sixty rupees.
Hmm. Lan direkt katladı. yirmi beşe aldığımız su direkt altmış beş oldu. Böyle iki kişi olunca da böyle avantajlar var. Sen ona yardım ediyorsun, ben ona yardım ediyorum. Ayrıca biz eşyaları da ikiye böldük. Mesela ben gaz, ocak başı almadım, adaptör almadım, tencere tava almadım. Kendime sadece ufak bir tane kap aldım. Onda başka şeyler var. Onda olmayan başka şeyleri ben aldım benim sırtımda falan. Böyle bölüştük ağırlığımızı. Evet, ilk dilek şarkılarımızda da karşılaştık. Lan Oğuzhan, Yiğit Caniç, Gezmek en kolay Anıl, bunları çevirip dururdu. Ben de derdim ki bir gün ben de çevireceğim lan bunları. Ve çevirdik. Sıcaklığı da var. Şu an dünya üzerinde görebileceğiniz en ilginç birkaç tane hava yolunu da, hava yolu pistini de burada göreceğiz. Abi şu an burası bir uçak pisti. Ve Lukla'daki sadece dört yüz elli metre ve yokuş. Böyle yokuşa inip kalkıyorlar. Bu biraz daha düz gibi ama bu dört yüz elli bile, metre bile yok ya. Zaten şurada karşıda görüyorsunuz helikopter uçaklar ya da pırpır uçaklar inebiliyor. Daha büyükleri inip kalkamıyor. Abi çok ilginç. Şu an bizim kaldığımız iki bin iki yüz iki bin üç yüz metrelerde. Bir yerde yanılmıyorsam iki bin dört yüzü göreceğiz. Ondan sonra inişli çıkışlı, inişli bir çıkışlı şekilde Kharkola'ya iki bin metreye ineceğiz.
Mother and cats. I wish you love. Strumming my pain with his fingers.
Tarlalarda gözünüzde bir şeyler sıçrayabilir. Göz muayenenizi ve bakımını eksik etmeyin. Aa, saçlara bak. Hey, so good hair. Namaste. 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 Nice to meet you. Bye bye. Thank you sir. Bye bye. Kar Karkulata? Ha, kharikola, kharikola. Ha, evet. Bye bye. Bir de şunu hem videonun başında aklıma geliyor, söylemeyi unuturum. Benden bu zamana kadar çok lokal halkla pazarlık yaparken görmediniz ki yapmayı sevmem. Bir de çok böyle yediğim içtiğimi sürekli göstermem. Şu kadar harcadım, bu kadar yaptım. Onları da fazla göstermezdim normalde. Ama bu videoların tamamında, yani yirmi bölüm boyunca siz sürekli belki pazarlık göreceksiniz. Sürekli yediğim içtiğimin hesabını göreceksiniz. Sürekli yediğim içtiğimi gösterirken, yattığımı kalktığımı gösterirken göreceksiniz. Zaten bu videonun amacı bu. Bu videolar serisinin, yanılmıyorsam yirmi bölümlük bu videolar serisinin amacı bu. Oh, so good. Right now one hour we five kilometer hiking. Bir saatte beş kilometre yürüdük. on saatte elli kilometre, altı saatte dinlenmesiz. Bir buçuk saat mola versek yedi buçuk saat dinlenmeli. Bir saatini gittik. Altı buçuk saat sonra oradayız bu hızla. Tam zamanında su denk geldi. Şimdi Mevsime diye bir uygulama var. Bu rotanın hepsini, nerede su var, nerede ucuz yemek, onları Mevsimiye de ekliyorum. Ayrıca harita üzerinde de kaydediyorum. Eğer bu rota tamamen paylaşabiliyorsa link halinde, onu da linkini açıklamaya bırakmış olacağım bütün videolarda. Abi iki kilo muz aldım. Daha da yeriz diye. En sağlamı bu. Diğerleri çöp oldu neredeyse. Ama onları da şimdi püre gibi yiyeceğiz. Her bir saatte bir böyle ağzıma atıyorum. Şu da Hindistan cevizi. Şu an bir buçuk saatte yedi kilometre yürümüşüz. iki binlerden şu an iki bin altı yüz elliye geldik. Bir elli yüz metrelik daha bir e, zirve var. Eğer yanlış bakmıyorsam ondan sonra daha da şeyimiz yok. Böyle böyle devam. Oğlum sen kuru yemiş yeme, al. Bunu ıslattım, bunu sen ye. Bunu da ıslatmışsın, bunu da sen ye. Bunu da sen ye. Bunu ben yiyeyim. Bunu da ben yiyeceğim. Ama yemiyorsan niye ağzını burnunu sürdün, geldin işin için ettin ya.
Брысь!
Brış?
Брысь.
What is mean brış?
Like, go away.
Go back. Lan brış.
<laughs> Брысь.
Ama üstüme atlama. Bunu ben yirmi gün giyeceğim. Ye koçum ye. Dağdasın lazım olur. Tam yılışma yeter. Abi bakın ne buldum. Bunu şu an Karadenizler direkt bildi. İç Anadolu'nun bazı bölgelerinde de var. Biz buna yayla çiçeği diyoruz. Bu böyle alıyorsunuz ya bunu. Hiçbir zaman kurumuyor. Aynı bu renkte böyle kalıyor. Yani kuruyor ama bu rengini ve kokusunun bir kısmını koruyor. Şansa burada da var ya. Çok ilgincime gitti benim. Ta benim köyümde de var olan şey aynısı burada da var şimdi. Abi burada Avrupalı motorcular ve hatta bir tane bisikletli çocuk gördüm. Benim, ben deliyimdir, değişimdir. Zora gelirim ama imkan yok ya bu yolu bisikletle gitmeye.
Kharikola.
Abi şimdi bir tane traktör ama nasıl gidiyor var ya. Aldı bizi. Dedi gelin bir iki kilometre gidelim.
Very lucky
Allah, ama yürüsek daha mı iyiydi bilemedim. Allah. Daha mı iyiydi bilemedim. İnşallah devrilmeyiz. Bir tapınağa geldik dağın tepesinde. Abi ne kadar gidiyoruz gidiyoruz. Ne... Çok yavaş ya.
thing here. We, we ask.
Mahvolduk vallahi ama. Finish? Ha, okay.
Finish?
Okay.
Yes.
He eat.
Tea?
Yeah. Böyle bir zirve noktadayız. Yaklaşık iki bin sekiz yüz üç bin arası bir yerdeyiz ama tam şu an bilmiyorum. Yine doğa çarkları var. Hemen dualarımızı halledelim. Bu sefer hepsini çevireceğim. Almancılar. El alemin emeklileri dünyayı geziyor. Bizimkileri söylersen <laughs> hiç yeri. Neyse. Bizimkiler de işte ekmek almaya gidiyor. <laughs> Çok güzel ya. Vallahi şöyle dünyayı gezen insanlara hayranım ya. Bir gün ben de gezeceğim. Aa, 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 aa. Buranın kargaları başka ötüyor. Abi dünden kalan pilavımızı şimdi afiyetle yiyeceğiz. Bu çok iyi bir şey ya. Bak hiç hemen açıyorsun direkt hazır. Ulan bir tane tavuğum var, onu da sana veriyorum. Al. Çok ağladım. Hı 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 hı.
Vallahi inip yürüsek daha iyi ya. Yollar bayağı tehlikeli olmaya başladı. Allah'ım nerelere geldik ya. Üç küsür saat sürdü. Resmen Himalayaların eteklerinde rodeo yaptık ya. Sir, nice to meet you. Namaste. Thank you. Nice to meet you bro. Thank you. See you.
House we are.
Oh my god.
Let's go to wash.
It's okay.
Yeah.
Biz üç saatte daha fazla, kesinlikle daha fazla yürürdük. Ve bence daha az yorulurduk. Adamların duaları toz toprak oldu. Allah. I am thirty years old. What, what is your name?
My name is Yangji Tamang.
Ne?
My name is Yangji Tamang.
Çok tatlılar ya. Anneleri eve kilitlemiş, onlara gitmiş. Kapı kilitli. Onlar da uslu uslu camdan etrafı izliyor. Gelen geçene şirinlikler yapıyor. Namç'a gitmeyip de bu yola yürümenizin size şöyle bir avantajı olacak. iki gün üç gün boyunca böyle mükemmel köylerin içerisinden gidiyorsunuz. Elbette yukarıda da çok güzel görüntüler ve manzaralar var ama yukarıda burada bulacağınız şeyler yok. Yukarıda olanlar burada yok. Ama benim avantajım ne? Ben de zaten yukarı gidiyorum. Ama direkt Lukla'ya uçanlar buradaki bu köylerdeki güzellikleri görmemiş oluyorlar. Bizim avantajımız bu oldu. Belki iki üç gün kaybediyoruz ama hatta dönüşü de aynı şekilde yaparsak, uçağa binmezsek toplamda yedi sekiz gün kaybediyoruz ama olsun. Şimdi biz Nun, Nunhala diye bir yerdeyiz. Bakın ben buraları hep işaretledim. Açıklamaya da ne yazdım? Bakın bedava içme suyu var yazdım. Numhala'dayız. Son yedi nokta buçuk kilometre bir şeyler işte. Namaste. Namaste, thank you.
Şimdi etrafta bak, her bölümde söyleyeceğim bunu. Etrafta görüyorsunuz yoğun bir buharlaşma var. Maalesef bu mevsimin de kötü yanı bu. Hem yağmur mevsimi yaklaşıyor, arada yağmur atıyor. Hem de havalar ısındığı için, karlar eriyip buharlaştığı için dağlar böyle pak bir şekilde gözükmüyor. Deniyor ki Everest Base Camp yürüyüşü için en iyi dönem Mart, Nisan, Mayıs'ın sonuna kadar. Mayıs'tan sonra zaten buraya muson mevsimi geliyor. Uzun bir süre yürünmüyor. Ondan sonra deniyor ki Eylül'ün ikinci haftası gibi tekrardan başlıyor. Kasım, Aralık ortasına kadar ideal sezon. Bana sorarsanız Kasım en güzel sezon. Hem artık yağmur yok, hem artık çok soğuk yok. Biz ama maalesef işte böyle denk geldi, böyle gidiyoruz. Namaste. Burada kullanacağınız uygulamanın adı, yani harita uygulamasının adı kesinlikle Mes, Me, Mes, Mem, Mem, Mesmi olmalı. Mesmi uygulamasını da internetiniz varken nereye gidecekseniz oranın haritasını indiriyorsunuz. Burası yanılmıyorsam Güney Nepal diye geçiyordu. Güney Nepal bölgesinin haritasını indiriyorsunuz. Ondan sonra buraya geldiğinizde internetiniz olmasa bile böyle ara ve kestirme yolları size gösteriyor. Ya da yol üstündeki su, otel, şehirlerin hepsini gösteriyor. O yüzden mutlaka Mesmi olsun.
नमस्ते।
Namaste.
कहाँ पुग्नु हुने दाजु?
Namaste. Kesinlikle Nepal insanı. Şimdi Hindistan insanına kötü demiyorum, onlar değil ama Nepal'i ben nasıl Hindistanlıları bir sanıyorum bunca tarih sahnesinde bu kadar farklı ırkken, farklı imparatorlukken ya. Cahillik işte, neyse ki yolda cahilimizi aldığımız zamanlarda oluyor. Namaste. Biz Kharikola'ya gideceğiz. Kharikola. Nerede? Oğlum öküz gibi ne bakıyorsunuz lan? Kharikola nerede? Kharikola. Şş, Keçi Bey. Kharikola nerede? Teyze. Kharikola böyle mi? Kharikola. Kharikola. Böyle. Namaste. Bye bye. Biraz yolu kaybetmiştik de. Teyze söyledi şimdi. Bu yürüyüş sırasında birkaç sefer daha böyle uzun asma köprüler göreceğiz. Ama bayağı sağlam. Sallanıyor tabii, o ayrı. İşte en kötüsüne geldik. Daha önce birçok kez bu tür tırmanışlar yaptım. En kötüsü gün sonundaki alman gereken rakım. Biz şu an ha, nehir seviyesinden çıkacağız. Bilmem kaç metre ve cidden pert. Bugün ilk defa yorulduğumu hissettim.
Sakın Nepal'den bir şey almayın. Alırsanız da oh olsun. Dün burayı yapıştırmıştık. Burası da açılmak üzere. Ayakkabı gitti tamam ya. Daha ilk günden her yere. Neyse tabanını sökeriz, <laughs> öyle idare ederiz. Ne yapalım. Bundan böyle bir gün, bugün bir paket bitirdim. Normalde ben bunları yukarıda yiyecektim. Şimdiden yemeye başladım. Dayanamadım. Benim ayağım arıza verdi. Kıza dedim sen hızlı git. Git yerin yurdunu ayarla. Bana bakma. Yoksa karanlığa kaldım ben, o da kalacaktı. Daha da yani bir saat giderim. Çok yavaş gidiyorum şu an. Geldik. yedide geldim tam odaya. Burayı şey anlaştık. yüz bu yatak, yüz o yatak, yani iki yüze. bir dolardan bile az. Şu ana kadar ucuz gidiyor vallahi olaylar. Burada yemek yemeyeceğiz. Bugün kendimiz yapacağız yemek. Domatesimiz, biberimiz, bir şeylerimiz var. Şimdi noodle falan da var. Ondan sonra herhalde çay may bir şeyler de yapacağız. Tam ben de bilmiyorum şimdi. Abi şimdi burada noodle var ama bu bildiğiniz noodle'lardan değil. iki dolar, iki dolar bu noodle. Ramen bu yani, Kore rameni gibi. İçinde bütün sebze meyve parçacıkları falan var. Yine sağlıklı mı derseniz hiçbir yemek sağlıklı değil ki. Pirinç dahil, bu da sağlıklı olsun. Yeşil çayım var, domatesim var. Aç are you in again?
Aç hayır oynamaz.
Yes. Me too. I am aç. Aa, elektrik yok. Saat şu an sekiz. Ben yatar. Günü bitirelim hadi. Yani ne yaptık bugün? Salleri'den yaklaşık ne kadar saatte geldik ya? dokuz saatte, on saatte yirmi yedi kilometre geldik. Ben çok fazla harcama yapmadım. Şişem yoktu var ya, şişem olsaydı bugün su da almazdık. Suya altmış beş verdim. Sadece buraya para vermiş olurduk. yüz. yüz buraya verdik. yirmi yedi kilometre yürüdük. dokuz saat on saat sürdü işte dediğim gibi. Başka bir şey söylemem gerekiyor muydu ya? Vallahi başka bir şey varsa da şu an çok yorgunum. Aklıma gelmedi. İkinci gün akşam da böyle bitti. Yarın sabah da yollardayız yine. yirmi gün böyle sürecek. Bu bölüm de buraya kadardı. Görüşürüz yarın. İyi geceler.